Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. Şok Market'in bu haftaki şok ekstra aktüellerini gelin, birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Samsung dört K Ultra H D elli beş inç uydu alıcılı Smart L E D T V yirmi üç bin altı yüz doksan dokuz lira. Samsung dört K Ultra H D altmış beş inç uydu alıcılı Smart L E D T V yirmi altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Apple iPhone on bir altmış dört gigabayt White aksesuarsız yirmi bir bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Xiaomi ikinci nesil Android T V Box iki bin doksan dokuz lira. T dokuz yüz Ultra iki akıllı saat yedi yüz doksan dokuz lira. U S B C güç adaptörü üç yüz doksan dokuz lira. M altı akıllı bileklik akıllı saat iki yüz doksan dokuz lira. Sony P S beş Slim bir terabayt dijital konsol yirmi bin dört yüz doksan dokuz lira. Altus tezgah altı mini buzdolabı altı bin yüz doksan dokuz lira. Samsung dokuz kilogram çamaşır makinesi on beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Hoover dokuz kilogram kurutma makinesi on beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Samsung on bir kilogram çamaşır makinesi on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.